Ya seviyorlar, beni çok sever halk. Yani bayağı severler. Yani öyle rastgele gibi değil, gerçek severler. Ben yardım istesem çoktan benim borçlarımı hiç kimseye böyle şey yapmazdan kapatanlar olurdu. Ama ben hiç kimseye bir şey demedim ki, demem de. Yani zoruma gitmiyor, hiç gitmiyor çalışmak. Ölmezden diyorum, yani borçlu gitmeyeyim öbür tarafa diyorum kendi kendime. Ölmezden bir yere kim olursa olsun, isterse devlet olsun yani.
Ali Topçuoğlu. O, her gün binlerce İstanbullunun geçtiği İstiklal Caddesi'nin en tanıdık, en bilindik içli köftecisi. Özenle taranmış saçları, sinek kaydı tıraşı, her gün ütülenen beyaz önlüğüyle Beyoğlu'nun en şık sokak esnafı. Sattığı içli köftelerin lezzetini sır gibi sakladığı bir tarifi var. Ne de olsa bu tarif onun ekmek parası. Tezgahının adıysa Sabırtaşı. Çünkü onun hayat hikayesi yoksulluğa, çaresizliğe ve hayata karşı sabırla ayakta durmanın inanılmaz bir örneği. Ali Topçuoğlu 1936 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. Gençlik yıllarında baba mesleği olan tüccarlığı yapmaya başladı o da. Kahramanmaraş'ın en zengin kuru gıda toptancılarından biri oldu. Ancak bir gün borcuna kefil olduğu yakın bir arkadaşı onu yüzlerce alacaklıyla tek başına bıraktı. Tam 1,5 milyon marklık bir borcun altına girmişti. Ortada imzalanmış herhangi bir çek veya senet olmamasına rağmen o borç borçtur deyip herkesin parasını geri ödedi.
Tabii bu arada elinde avucunda ne varsa sattı. 1985 yılı geldiğinde artık satacak hiçbir şey kalmamıştı. Evliydi, 6 çocuğu vardı ve iflas etmişti.
Ya elimdeki param gitti. Başkalarının borcunu ödedim. Ben açıkta kaldım. Bu kez ne yaparsın? Para olmazsa hiçbir şey olmaz. Kimsenin yanına da varamıyorsun. Ya kişiliğini kaybediyorsun başta. Kimseyle yani görüşmeyi istemiyorsun.
Ali Topçuoğlu 1987 yılında ailesiyle beraber Kahramanmaraş'ı terk etti. İstanbul'a geldi ve Gazi Osman Paşa'da bir otel odası tuttu. 3,5 ay boyunca parasızlıktan otel dışına bile adımını atamadı. Daha sonra da simit ve su satarak ailesini geçindirmeye çalıştı. Çok zor durumdaydı. Sonunda eşiyle Beyoğlu'na çıktığı bir gün hayatını değiştirecek bir karar aldı.
Dolaşıyoruz böyle otelden çıkıp yemeğe gidiyormuş gibi yapıyoruz. Halbuki yemek falan yediğimiz yok. Burada Taksim Meydanı'nda. Ondan sonra baktık orada büfelerde içli köfte satıyorlar. Bir tane aldık, baktık ot gibi içerisi. Yani hiç köfteye benzemiyor. İşte orada biz de dedik yapak satak bunu dedik. Benim hanım sordu bana, yapar satarsan ben yaparım, sen satar mısın? Ben de satarım dedim.
İşte tam bu dönemde rastladıkları bir hemşehrileri onlara Gazi Osman Paşa'da küçük bir oda verdi, ancak içerisi pislik ve bakımsızlıktan yaşanamayacak haldeydi.
Hanım görünce işte o bayıldı orada, artık iyice yere düştü. Ben onu zoraki ayıktırdım. Ali gidek Maraş'a gidek dedi. Burada dedi kalmayak dedi. Artık ölürsek de evimizde ölek dedi. Maraş'ta ölek dedi.
Ali Topçuoğlu intiharı bile düşündüğü günlere geri dönmemekte kararlıydı. Hemen başka bir ev buldu ve eşinin yaptığı içli köfteleri sokak sokak dolaşıp satmaya başladı.
Utanıyorum, korkmuyorum, utanıyorum. Acaba gören olur mu beni diye. Çekimser kalırdım. Kaçınırdım böyle hep. Yani satardım ama kaçınırdım. Bir tanıdık görmesin beni diye.
Kahramanmaraşlı içli köfteci kısa sürede utangaçlığını yendi. Sattığı içli köftelerin de sayısı gün geçtikçe artıyordu. Artık daha kalabalık yerlerde açmalıydı tezgahını. Kapalı çarşıyı ve Beyoğlu'nu kendine mesken tutmaya karar verdi. Zor günler onu bekliyordu.
Canım çıkıyordu, yoruluyordum, çok yoruluyordum. Ayakta duruyordum mesela. Öyle anlar oldu ki mesela o Atlas Pasajı'nın önünde duruyordum daha önce. Böyle tezgah falan yaptıramıyordum. İşte o zamanlar çok zor günler geçti. O tefecilerin elindeydim o zaman. Tencereyi kartonun üstüne koyuyordum, satıyordum. Oturacak bir şey yok, dineliyordum. Bir günde orada içeriden bir sandalye aldım. Oturdum üstüne birazcık. Oradaki barın sahibi geldi. Bu sandalye bizim dedi. Sandalyeyi altından gene geri aldı. Zoruma çok gitti.
Ali Topçuoğlu sadece içli köfte satarak ailesini geçindiremiyordu. Tefecilerden borç almak zorunda kaldı. Ancak gün geldi, aldığı bu borçlar dağ gibi büyüdü ve onu büyük bir çaresizliğin içinde bıraktı.
Tefeciler mesela elimden bir köfte satsam da onun parasını aldıkları gün oldu. Geldi tezgahın başında dikildi. Akşam eve parasız gidiyorsun. Ertesi gün kasaba parasız varıyorsun. Yani çalışıyorsun ama geceye kadar, sabahlara kadar çalışıyorsun. Ama parasız gidiyorsun eve giderken.
Ali Topçuoğlu, İstiklal Caddesi'nde tam 14 yıl minicik bir tezgahın başında içli köfte satarak tefecilere olan bütün borcunu ödedi. O bugüne kadar hiçbir kimseye borçlu kalmamıştı. Neredeyse 24 saat çalışıyordu. Sabahın 4'üne kadar tezgahının başında bekleyerek geçirdiği yıllar onu Beyoğlu'nun ve Kapalı Çarşı'nın en tanınan içli köftecisi yaptı.
Yani o kadar zorlukları çektim ama yılmadım. Gitsem ben her gün bir hayli para kazanıyordum. Yani para kazanmadığım gün olmadı bu İstanbul'a geldiğimden bu yana burada. Yani bu işe başladığımızdan bu yana. Hiç boş günümüz geçmedi. Ben giderdim. Başka yerlerde herkes beni mi takip ediyor? Nerede olsa sattıktan sonra satardım.
Ama ben hiçbir yere gitmedim. Çünkü borç borçtur. Başka yere de gitsen borçtur. Burada da olsan borçtur. Vereceksin o parayı. Zaten sahtekarlık yapsam, düşünseydim öyle şeyleri hiç buralarda durmazdım. Ben şimdi en azından 1-2 trilyon param olurdu.